Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Yusufeli'nde barajın ardından sular altında kalan köyleri görüntülemeye devam ediyoruz. Bugünkü adresimizde de Göcek köyümüz var. Yeni adıyla Çeltikdüzü, eski adıyla Göcek. Bu köyün diğer sular altında kalan köylerden farkı tamamı sular altında kalmadı. Şöyle bir kısmı istimlak yapılarak boşaltıldı ve o bölgede zaten şu anda sular altında. Tabii suların çekilmesiyle tekrardan gün yüzüne çıkıyor. Fakat suların tutulmaya başlamasının ardından tekrardan o bölge sular altında kalıyor. Dediğim gibi köyün tamamı sular altında değil ve sular altında kalmayan bölgede istimlak yapılmadı ve oradaki vatandaşlar da normal hayatına devam ediyorlar. Şimdi görüntülerden de çok daha net bir şekilde izleyeceğiz. Şöyle zaten suların biraz çekildiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Önceki videolarımızda su seviyesi daha yüksekti. Altımızdaki cami minaresinden de anlaşılacağı üzere, çünkü paylaşılan birçok videoda da o minarenin tamamına yakın neredeyse sular altında kalmıştı. Şöyle hemen o sular altında kalan bölgenin üzerinde de yeni bir köy inşa edildi. Dediğim gibi köyün yarısı sular altında kaldığı için o istimlak yapılan bölge için hemen köyün biraz daha üzerinde yeni bir mahalle, yani mahalle demeyeyim de pardon, Göcek köyü için evler inşa edildi. TOKİ tarafından yapıldı. Çelik konstrüksiyon şeklinde inşa edildi ve oradaki vatandaşlar da buraya taşındı. Şöyle kısaca burayı da sizler için göstermiş olalım. Tabii Yusufeli'ndeki birçok köy dediğim gibi baraj neticesinde sular altında kaldı. Fakat buradaki köy bir nebze de olsa hala hayatını devam ettiriyor diyebiliriz. Suların çekilmesiyle de o alt bölge tekrardan gün yüzüne çıkıyor ve yine önceki videolarımda da çekimler yapmıştım. Peterek meydanda zaten hemen bu Göcek'in karşı tarafına denk geliyor. Oradaki evlerde aynı projeyle inşa edilmiş. Yine Yusufeli ilçe merkezinde de Tekkale köyleri, pardon, Tekkale evleri inşa edildi ve yine Tekkale köyünde de sular altında kalan yerler oraya taşındı. Aynı proje aşağı yukarı aynı proje şeklinde inşa edildi. Böyle çelik konstrüksiyon yapı inşa edilerek az da olsa bir bahçe vatandaşlara tahsis edildi.
Yusufeli'nde tarım alışkanlığı oldukça yüksek. Yani insanlar tarıma alışmış ve bu insanların da tabii tarımdan kopmamaları adına böyle bir düşünce hayata geçirilmiş ve küçük çaplı böyle evlerin etrafında bahçeler vatandaşlara ayrılmış. Hani yeter mi? Tabii ki de ilk etapta yetmez. Çünkü burada insanlar ister istemez, önceki videolarımda da söylemiştim, hayatlarını idame ettirmek durumundalar. Tabii gerçekten çok güzel evler inşa edildi ve vatandaşların hizmetine sunuldu. Fakat ister istemez buralar köy ve buradaki insanların tarım veya hayvancılığa dair çalışmaları olmalı ki köyün şehirlerden bir farkı olsun ve istihdama ayrıyeten bir katkısı olsun. Önce mesela barajdan önce bu bölgeler mesela Peterek olsun, Göcek olsun, Tekkale olsun kendine yetebilecek potansiyele sahiptiler. Fakat ister istemez buralarında su dolmasıyla beraber artık tarıma ayrılan arazi miktarı da azalmış oldu ve buna da alternatif kollar üretilerek, ya işte hani turizm olur, balıkçılık olur veya işte yine küçük çaplı tarım arazileri oluşturularak yine o alışkanlığın devam ettirilmesi olur. Bu tarz projelerle vatandaşın da gelir elde edilmesinin önü açılmalı diyelim. Şöyle yukarıdan da eski Göcek'i sizler için görüntülemiş olalım. Şimdi tabii ben videolarımda da böyle eski yeni karşılaştırması yapmayı çok seviyorum ve sizlerin de o değerli yorumlarını bekliyorum yine. Eski Göcek mi daha size sıcak ve samimi geldi veya daha mı güzel buldunuz, yoksa yeni yapılan evleri mi diyelim. Şöyle tabii bu binalar daha çok eski yapılar. Şöyle zaten gözümüze de çarpıyor ve bu taraflarda çok da tarım arazisi yok. Fakat aşağıya o sular altında kalan bölge Çoruh Vadisi'ne daha yakın olduğu için Çoruh Vadisi boyunca da toplanan, biriken alüvyeller geniş tarım arazileri oluşturuyordu. Ve bu yani şu anki sular altında kalmayan Göcek'te biraz daha yüksek bir konumda olduğu için tarım arazileri burada da çok mevcut değil. Fakat işte dediğim gibi belki de diğer taraflardan böyle hani toprağı olan bölgelerden toprak taşınarak bu köy yerlerinde böyle küçük çaplı yine biraz daha hobi bahçeleri şeklinde Yusufeli ilçe merkezinde yapılan hobi bahçeleri tarzında yerler yapılabilir. Yine yanlış bilmiyorsam bu bölgelerde hayvancılık bitme noktasına gelmiş ve insanların hayvanlarını böyle bakabileceği yerler yok. Ve bir de tabii buralarda böyle mera, hani hayvanların otlatabilecekleri bir bölge olmadığı için Vatandaşlar da hani parayla ot alıp bakmak durumundalar ve maliyetler de biraz arttığı için hayvancılık da yavaş yavaş buralarda artık bitme noktasına geldi diyebiliriz. Şöyle tabii önceden suyun biraz daha yüksek olduğu bölgelerde gözümüze çarpıyor ve oralarda bugün tabii biraz daha suların çekilmesiyle gün yüzüne çıkmış diyebiliriz. Şöyle Göcek'e giderkenki yolu da sizler için göstermek istiyorum. Hemen karşımızdaki o girişteki viyadük, pardon, girişteki tünel Yusufeli ilçe merkezine gidiyor ve Yusufeli ilçe merkezinden geldiğimiz zaman sola dönüş yaptığımız vakit Göcek köyüne, yani yeni yapılan Tokilere çıkabiliriz. Ve sağdan ayrıldığımız zaman da eski Göcek yoluna bağlanabiliyoruz. Yani o yeni yerlere çıkmak istiyorsak tünelin çıkışından sola döneceğiz. Yusufeli istikametinden geldiğimiz takdirde diyeyim. Fakat eski Göcek'e varmak istiyorsak şöyle zaten yolda çok net bir şekilde görebiliyoruz. Tünele çıktığımızda sağa ayrılarak eski Göcek'e varmış oluyoruz. Benim haberlerde de karşıma çıkan bir görüntü vardı. Bu baraj sularına çok yakın konumda bir teyzemiz vardı. Birçok arkadaş da Allah razı olsun gittiler, ilgilendiler. O videoları da gördüm. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Şu anda hatırlayamadım kim olduklarını. Fakat dediğim gibi o teyzenin evi veya işte arazisi tam net olarak bilmiyorum fakat istimlak olmamış ve orada yalnız kalmış. Tabi sular da yükselince ister istemez bu köye de bu yolun seviyesine çıktığı zaman bağlantı kesiliyor ve yaşlı da bir teyzemiz olduğu için bir mağduriyeti söz konusuydu. İnşallah o teyzemizin de mağduriyeti giderilmiştir diyelim. Bugün de böyle Göcek köyünde de daha önce yaşamış veya işte Göcek köyünün vatandaşları olan insanlarımız için bu paylaşımı yapalım dedik. Yusufeli halkına sözümüz vardı. Elimizden geldiğince sular altında kalan köyleri veya işte yeni yapılan köyleri görüntülemeye çalışacağız diye o sözümüzü tutmak için bu aralar Yusufeli'ndeyiz. Barajın ardından Yusufeli'ne, köyüne gelemeyen arkadaşlarımız için bu videolar gerçekten çok değerli oluyor. Bunun da farkındayız ve bizler de elimizden geldiğince dediğim gibi onların hasretlerini gidermeye çalışıyoruz. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.